Mutluluktan ağlayacak e, akıllı arabayı aldığın için.
حبيبي،
ما انت مش عارف قديش علينا نسجل كرسي ونسأل فلان وعلان.
Mutluluktan ağlayacak.
خلاص انت مش
مؤسسات.
Muhammed.
اتصال نجي لك.
Teşekkür etme. Bize hakkını helal et, olur mu?
ما تتشكرهم، سامحهم، سامحوهم.
Bize hakkını helal et. Sen yiğit bir delikanlısın.
الحمد لله الحمد لله.
Aslan gibisin sen, aslan gibi.
انت زي الأسد ما
Sen zalimin karşısında duran yiğit bir aslansın. Allah'ın katında çok kıymetlisin.
انت أسد وقفت قدام الظالمين.
Allah her zorluğun arkasından bir kolaylık verir.
إن شاء الله.
Sana ummadığın kolaylıklar verecek. Hem dünyada hem ukbada çok güzellikler verecek sana.
في الدنيا وفي الآخرة.
Yani biz Türk halkı olarak biz onları çok seviyoruz ve gerçekten elimizden ne gelirse yapmak için uğraşıyoruz. Ve bir gün Gazze'lilerle, Filistinlilerle, Filistin devleti olarak orada namaz kılacağımıza Mescid-i Aksa'da inanıyoruz yani.
İnşallah كلنا جميعا في المسجد الأقصى.
حاله من غير ما حد يساعده، بإذن الله حنوفرها على حسابكم يعني.
İnşallah o başka bir akıllı araba istemiş. İnşallah Ahmet onu ayarlayacak.
İnşallah.
على حسابك انت. ما تقلقش يعني كلنا مسلمين.
Jet gibi bir araba al ona.
ان شاء الله.
Tamam.
آه.
Hareket etsin böyle inşallah. Bunu istiyorsun. Ver bakalım.
Şimdilik idare
Bizden bu arabayı istedi Muhammed. E bunu almak Muhammed'e bizim boynumuzun borcu oldu inşallah. Hep beraber el birliğiyle Muhammed'e bu arabayı.